AK Parti tarafta bu iddianameyi savunacak kimse kalmadığı için nasıl savunsun insanlar? Kandırdınız onları. Somut delil gelecek, somut delil gelecek. 15 gün önce burada söyledim. Bütün somutlukları yalancı, iftiracı, gizli tanıklarıydı. Gizli tanığın ifadeleriyle Ekrem Başkan'ı tutukladılar. Gizli tanığın adını değiştirdiler. Bu ancak dizi filmde oyuncu değiştirirken olur. Nasıl olur? Senaryoyu kimin oynadığının önemi yok ki. Sen oyuncuyu değiştirebilirsin. Sen orada bir gizli tanık ben bunu gördüm bildim diyecek. Sonra cinnet getirecek, intihara kalkışacak, sizi tehdit edecek. Aynı ifadeleri başka bir gizli tanığa yazacaksınız. Demek ki tanıklığın hakikatle alakası yok. Tanıklığın siparişle alakası var. Bu iftiraları ha bu söylese olur, o söylemedi İlke söylese olur. Bu insan gerçekse, olay gerçekse değişir mi arkadaşlar? Dizi oyuncusu değiştirir gibi aynı ifadeleri öbür tanığa yazıp evet artık bunları Çınar söylemiyor, İlke söylüyor. Böyle şey olur mu arkadaşlar? Böyle şey olur mu? O yüzden de kim çıkacak savunacak bunu? Hadi çıksın karşıma Sayın Erdoğan'la canlı yayında konuşalım. Oyuncu değiştirir gibi futbol maçında gizli tanık değiştirmeyi iddianame yazılırken. Nasıl AK Parti Grup Başkan Vekilleri bu iddianameyi savunsun? AK Parti Genel Başkan Yardımcıları, milletvekilleri nasıl savunsun? Öyle olunca Sayın Erdoğan da çekildi iddianamenin arkasından. Çıkmış başsavcı basın toplantıları yapıyor.